Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Taha var. Karobe oynuyoruz.
Ee, burada arkadaşlar arabayla parkur yapacağız.
Evet.
Ben çıkarttım arabamı. Çınar da çıkartsın. Hadi çıkart Çınar. Ya da bana bin o zaman.
Dur çıkarttım dur. Bekle.
Gel easy'den başlayalım, easy varsa. Şurada varmış.
Aa, easy'den başlayalım, evet.
Tamam. Yapabileceğiz mi acaba? Ben ölersem <laughs> yapacak bir şey yok.
Aa!
Aa yavaş ya. Aga be düştüm ya.
Ya.
Ya çok hızlı gittim ben ama. Onun yüzünden, yoksa düşmezdim. Geliyorum ben yine. Sen devam edebiliyorsun. Ben geliyorum. Ya Bacon karakterime bindi git ya Bacon.
Bu ne ya? Bu ne?
Terbiyesiz adam arabama bindi. Yazıklar olsun, yine düştüm. <laughs> Ya. Demek ki çok hızlı gitmeyeceğiz.
Bulutu bekleyelim birazcık.
Geliyorum, geliyorum. Çok hızlı gitmeyeceğim yoksa düşerim. Hı, yavaş yavaş yavaş. Yine düştüm, çok zor. Yanlışlıkla harda girmişim ben ya.
Hayır.
Yanlışlıkla harda girdim ben. Aga be. Easy'ni arkadaşlar yapalım.
Devam edeyim mi ben?
Sen devam et bitirebilirsen. Ben de bitirmeye çalışacağım. Ya da gel sen kendini öldür, beraber başlayalım yine.
Yok, ben gidiyorum ya.
Yine düştüm ben. Elim kayıyor. Sen bit sen bitirdin mi?
Aa, bit bitti galiba, bilmiyorum ki. Bitiş mi buraya? Evet. <clears throat> Aa, bitti.
Ben de geliyorum.
Ödül verdi.
Bekle, ben de geliyorum. Arkadaşlar biz oyun numarasını yazarız. Karo bir oyunun ismi.
Numarası değil, adı.
Numarası diyorum, pardon, adı. Ben de geliyorum, az kaldı. Yine
Başa gitmek için ha, spawn.
Ben başka bir şey gideyim bakalım. Easy, very hard var burada. Hard var. Ha, medium'a giriyorum ben.
Tamam Medima ben de geleceğim. Bekle ben de bitirdim. Ben de bitirdim.
Tamam. <clears throat> Ben gidiyorum medium'a.
Tamam dur bekle ben de geliyorum. Bekle bekle.
Ay kayıyor kayıyor kayıyor.
Bekle ben de geliyorum.
D- driftçi. Hayır.
Ben de geldim. Sen düştün mü? Kırmızılı mısın sen?
Düştüm evet.
Ben burayı çok kolay yaparım. Kolay bura. Sen nasıl yapamadın ki burayı? Ben bitirdim.
O orada yavaş girmek lazımmış oraya.
Ben bitirdim.
Hayır. Sen mavi misin?
Aa burası. Hı hı. Aha da burası çok zor. Böyle bir...
Bu ne?
<gasps> Geberiyor.
Bu ne? He.
Hayır.
Hayır.
Ya. Arabaya binmek var olsaydı keşke ama maalesef ki arabaya binemiyorum.
Ölüyorum.
Durun birisi aradı beni.
Bu ne bu ne?
Birisi aradı arkadaşlar beni. Ben iki dakika yokum.
Görünmez köprü. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. <coughs> Hastayım biraz.
Geldim ben de. Birisiyle konuştum da şimdi.
<gasps>
Arkadaşlar bir, ben de hastayım. Sizin için böyle videolar çekmeye çalışıyoruz. Ee, hep öksürüyoruz siz, ama yine de biz sizin için videolar çekmeye çalışıyoruz.
Hayır.
Hep öksürüyoruz.
Hayır. Ölüyorum.
Tokyo Drift atıyor. <laughs>
Hayır.
Öldün mü?
Yok ölmedim. Ama ölecek, öleceğim gibi.
Ya en sonunda da ölünmez. Ben de en sonunda öldüm neredeyse. Ölüyordum ha.
Hayır. Teker boşa girdi.
Aa, görünmez köprü.
Aha bitti galiba. Bu ne?
Görünmez köprü var.
Aha bitmiş.
Görünmez köprü var burada.
Hadi. Aa, cuf. Ya tamam bitti.
Yaptın mı?
Ya hayır, ne oluyor bana? Hayır. Daha görüntüleri izlemen lazım video bitince.
Bitirmişsin.
Bu ne?
Tamam.
Şansa bak. Düşmüyor burada.
Şimdi ne var? Very hard.
En sonunda öldüm. Hayır. Ölüyorum. Hayır.
Şimdi hard'a gireceğiz galiba arkadaşlar. Very hard ve hard var.
Ya beni medium'da sona götürsene. Aga be.
Sen bitiremedin mi medium'u?
Sonda öldüm. Bitiremedim ya. Sonda ölmek nedir abi?
Ya bin benim arabama.
Aa.
Neredesin? Heh, bin benim arabama.
Sonda öldüm. Görüyor musun beni? Gördün mü sen ki beni?
Yok görmedim ki. Nasıl göreyim?
Sonda öldüm ya. Böyle bir şey olmaz ya. Atladığım anda öldüm.
Hayır.
Ya nasıl sürüyorsun sen de?
Fren tutmuyor arabanın. Fren tutmuyor.
Yavaş git o zaman.
Ya neyse hard'a girelim mi?
Bilgisayar kas. Tamam. Ben medium'u bitirdim galiba.
<clears throat> Hard zor gibi gözüküyor ama.
Hard'ı ben yaptım. Galiba. Pardon, yapmadım. Yanlışlıkla zor yaptım dedim. Zor diyecektim. Yan, yaptım dedim. Ya bu adamlar hep böyle yolda bekleyince önümüzü göremiyorum ben.
Ben burayı yapamayacağım galiba. Aha yaptım.
Ben de geliyorum. Sarı arabayım ben. Küçük araba.
Hayır. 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 Heh.
Ben de geldim.
Sen oğlum üç tane sarı araba var, hangisisin?
Bak şu an köprüdeki benim.
Heh, gördüm gördüm, camdan gözüküyorsun.
Köprüdeki benim.
Gördüm.
Hii, sıkıştı tekerlek. Hayır, burada ölünmez.
Hadi. Geri ileri yap he.
Oy, oldu oldu. Geldim.
Gel.
Aleyküm selam.
Yavaş yavaş.
Ay ay yavaş. Çok hızlı gitmeyelim şimdi, risk oluruz, ölürüz.
Ya sıkıştı. Heh.
Aa, düşüyorum. Tekerlek de uçtaydı. Düzelttim.
Heh, gidiyor.
Ya bu merdiven niye merdivene tırmansın ki bir araba? Çok değişik.
Merdiven değil ki bu.
Merdiven. <gasps> Düşüyorum.
Ben de düşeceğim galiba.
Düşüyorum. Oh, kurtardım. Yine düşüyorum. Yine kurtardım.
Hayır.
Yine düşüyorum. Yine kurtardım.
Hayır. Aha çıktı. Aha gidiyor.
Bekle ben de geleyim.
<clears throat> Gel.
Ben buranın taktiğini biliyorum. Bak.
Ya ne sen adama bak.
Beyaz adam, beyaz adamı takip edelim.
Adam orada takıldı, bence buradan gelirim.
Bence de. Kardeş, sen niye oraya girdin ki?
<coughs>
Ya araba takıldı.
Burası değil ya. Buradan dönemem. Burası galiba.
Ya hayır, araba takıldı.
<coughs> Oldu.
Ya ben öldüm. Of ya.
Sen gelirsin arkadan.
Neye geleyim ki, uzun sürür. Neye geleyim ben? Aa.
Bu ne? Çok az gözüküyor burada. Siz göremiyor olabilirsiniz arkadaşlar ama çok az gözüküyor.
Aa, bunun bir taktiği var. Yerdeki yola bakarak görebiliyorsunuz. Hayır. Aa! O ne ya? İçeriden de güzelmiş. Ama dikkatim dağılıyor. Yapamayacağım galiba. Daha çok var. Hayır. Heh. Burada dümdüz basacağız. Hop. Hayır.
Yavaşla.
Sen beyaz mısın?
Evet. Sen çıktın, ben de çıktım.
Ya gitmiyor.
Aa, ben düştüm. Yok düşmedim, pardon.
Hayır.
Aa, sen takıldın orada ya.
Geri gidiyor. Kim bu ya?
Aa, düşüyorsun. Dikkatli ol, düşecektin az kalsın. Ben seni izliyorum.
<coughs>
Ben geçtim, seni izliyorum.
Düştüm. Ya arkadaşlar düz yolda sağ yaptım düştüm ya.
Ya bir kere de very hard'ı deneyelim bakalım çok mu zor.
Tamam.
Aa, araba aşağı uçtu. Çok değişik. <laughs> Bir de gel very hard'ı deneyelim. Ben geri geri mi yaptım?
Oo, rampa bile kayıyor.
<laughs> Seni gördüm ya, çok komikti. Ben ben deneyeyim, belki yaparım. Ben de oyun biraz kasmaya başladı nedense.
Hayır. Sen beyaz mısın?
Evet.
Bu ne?
Yapıyorum. Yapıyorum.
Yapamıyorum ben. Takıldı araba.
Hayır. Ya burada öldüm. Hadi neyse gel ya.
Dur bir daha deneyeceğim.
Very hard mı?
Evet. Aa! Aa yaptım. Bu ne? Aa gidiyor.
Ben geçtim orayı.
Ya.
Ben oraya geçtim. Sonraki yerde öldüm.
Adam da takıldı benim gibi.
Ben de geliyorum.
<clears throat>
Ya bu adamlar niye önümü kapatıyorlar?
Sen kırmızısın değil mi?
Evet de bu adam önümü kapatıyor. Göremiyorum. Zekasız bir adam.
Ben seni izleyeceğim.
Yine burada öldüm ya. Of.
Neyse videonun sonuna gelelim artık.
Terbiyesiz insan. Adam öyle geçirmez.
Gel.
Neyse gel bitirelim. Arkadaşlar siz için böyle çok güzel videolar çekmeye çalıştık. Siz yorum ve like atmayı unutmayın. Ee, zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. İyi günler. Bay bay. Bay bay.